Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün genel yapalım. Genel bir su falı bakımı yapacağım. İnşallah siz içinden dileklerinizi tutun. Ben de yorumlarımı yapayım sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. Şimdi şöyle şu şekilde bakalım neler söyleyecek bize. Genel olarak bakıyorum. Siz ama dileklerinizi tutun sevgili arkadaşlarım. Neye dilek dilediyseniz. Evet. İlk şöyle yapalım. Evet. Evet sevgili dostlarım. Şöyle söyleyeyim. İlk baktığım, sanki böyle ilk gördüğüm, aklınızda olan bir kişi sanki böyle sizden uzaklaşmış ama sizden uzaklaştıktan sonra da sanki böyle hayatında hiç yüzü gülmemiş, hiç mutlu olmuyor gibi. Ama böyle hani derler ya, tükürdüğünde yalamıyor, uzak duruyor ama sizsiz mutlu, siz olmadan mutlu olamıyor gibi sevgili arkadaşlarım. Yani siz olmadan mutlu değil bir türlü, hani iki yakası bir araya gelmiyor derler ya, resmen öyle. Sizin ahınızı mı aldı, bedduanızı mı aldı bilmiyorum ama resmen böyle iki yakası bir araya gelmiyor bu insanın. Evet, size baktığım, sizi gördüğüm zaman şöyle söyleyeyim. Bu aklınızdaki kişi için bayağı bir tedirginsiniz. Ama bayağı üzülüyorsunuz. Neden, niçin olduğunu bilemiyorsunuz ama bunun maddi durumu yani bayağı bir bozulmuş sevgili arkadaşım. Yani bunun belki de bundan dolayı çevresinin tarafından yalnız bırakılmış. Hani burada senin kıymetini gerçekten çok çok iyi anlamış ama sanki böyle ağzının da tavanı yok, insanlara böyle kötü söylemler yapıyor, iyice kendinden uzaklaştırıyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir keser görüyorum. Hep kendine böyle kendi menfaatine çalışan birisi var hayatınızda. Yani burada yani kendi menfaatini düşünüyor ve şurada bir kadın var. Bu kadın sanki böyle bazı insanları size karşı kışkırtmaya çalışıyor. Yani aslında kötü niyetli bir insan bu. Yani burada onun için sen belki iyi düşünceler içindesin ama bu senin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Bir kişi gelip size bir şeyi itiraf edecek. Yani sizin daha önce duymadığınız, bilmediğiniz bir şeyi itiraf edecek. Bence böyle bir şeye hazırlıklı olun.
Evet, bir insanla aranız gerçekten bozulmuş ve kötü, kötü olmuş. Daha önce çok iyiymişsiniz. Yani her şey çok güzelmiş ama her şeyi tepe taklak eden bir olay olmuş. Yani burada her şey yolunda giderken birbirinizden uzaklaştığınız bir kişi olmuş. Evet, burada bir yüzük çıkıyor sevgili dostlarım. Evlilikle ilgili bir düşünceniz varsa bir yüzük var ama sizden uzakta duran da bir insan var. Yani buradaki yüzük evet olacak ama biraz daha böyle zamanı süresi var gibi sevgili arkadaşlarım. Yani bu yüzük olacak, bu evlilik olacak gibi, bu nişan olacak gibi ama biraz daha zamanı süresi var gibi. Evet, hayatınızda bir mucize olacak. Yani burada sanki pırlanta gibi parlayan bir şey var. Hayatınızda maddi manevi bir sürpriz olacak, yükselme olacak diyebilirim. Evet, geçmiş dönemde bazı şeylerde maddi manevi bazı şeylerin karşılığını bulamamışsın. Aşk hayatında tepe taklak olmuş, iş hayatında da tepe taklak olmuş. Ama dediğim gibi sürpriz güzel olaylar sizin hayatınızda güzel müjdeli değişimler yapacak ve birçok hayatınızda yollar, seçenekler olacak. Bakın burada ayrı bir yol, burada ayrı bir yol. Birini iyi değerlendirememişsin. Burada şöyle söyleyeyim size, bir kişinin gazına gelmişsiniz ve pişmansınız. Yani anlatmışsınız, o insan şöyle yap böyle yap derken senin bütün hayatını mahvetmiş ve adının içinde bu insanın A ve E harfi var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Evet, özellikle ya benim kısmetim yok. Bir türlü ne işimde ne aşkımda ne işte evlenmeyle ilgili ne yeni bir ilişki yaşayabiliyorum. Sanki böyle yani zorlanan insanlar. Yani burada sanki böyle sosyal hayatınızda sanki sizi takip eden birisi var. Yani hatta sanki bunun farkında değilsiniz. İnce uzun boylu bir insan bu. Bunun biraz sinirli, biraz çevresi geniş ama karakterli bir insan, temiz bir insan. Sanki böyle kalbiniz boşsa bu insanla sanki bir araya gelecek gibisiniz. Ama sanki daha önce de bunu tanıyor da gibisiniz. Yani ama bu insan çok çapkın, bunun insan hayatından çok insanlar gelmiş geçmiş. Hani bununla ben ciddi bir şey yaşayamam dediğiniz bir insanla sanki karşı karşıya geleceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, Yalnız hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Çok yalnız hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Hanenin içinde yalnızsınız, hayatınızda yalnızsınız. Çevreniz kalabalık ama siz yalnızlık içindesiniz. Siz sanki bu hanenize güneş doğacak. Bu hanenin içinde bir mutluluk olacak. Bu hanenin içine girecek olan A harfi, G harfi, E harfi ve Z harfinde olan bir insan, ya adında ya soyadında ya şehrinde olan bir insanla bir araya geleceksiniz. Yüzünüz gülecek. Bu harfleri söylediğim insanlar bir de maddi açıdan bir rahatlama yaşayacaklar. Yani bir para beklentiniz mi var? Uzayan bir para mı var? Bilemiyorum ama bu parayla ilgili de bir sorun çözülecek. Bunu söyleyebilirim. Evet, kendi işinden farklı bir işe yönelmek isteyen bir insan var. Burada kariyer yapacaksınız. Sanki burada bir tutukluk olmuş, önünüze engel olmuş ama burada kariyer, burada bir kariyeriniz yükselecek. Evet sevgili arkadaşlarım, adının içinde şöyle söyleyeyim size. Trabzon'un T'si, Kastamonu'nun K'sı, A harfi ve İ harfi var sevgili dostlarım. Maddi açıdan çok yükselme ve şans yaşayacaksınız. Yıllardır istediğiniz bir olay, belki 5 yıldır istiyorsunuz, belki 2 yıldır, belki yurt dışı ile ilgili bir olay ama burada çok güzel maddi kazanç olacak. Aile büyüklerinizden de bu konuda böyle destek alacaksınız. Yani bir desteğiniz olacak. Bir de mirasla ilgili bir olayınız çözülecek. Bir ev, bir araba ile ilgili bir geliriniz olacak. Sanki böyle bir şey alacaksınız. Yani burada çok yoğun gündeminiz olacak. Maddi olayla ve aşk hayatınızla ilgili güzel mucizeler olacak. Yani böyle <clears throat> bazıları bir kişi de böyle oturuyor. Sanki emek etmeden bazı şeyler gelsin istiyor ama olmuyor. Böyle ayağa kalkacak bazı şeyler, gerçekten böyle yolu yamuk olan bazı şeyler düzelecek. Hani kalktığınız anda bazı düzeltmeler, bana ne kimin ne hali varsa görsün demiş, kenara oturmuşsunuz ama hiçbir işiniz yürümemiş. Ayağa kalktığınız anda her işiniz düzelecek. Size maddiyatla ilgili bir söz veren birisi var. Artık size bu maddiyatla ilgili yardımı yapacak evladınız mı, ailenizden birisi mi, sevgiliniz mi, kocanız mı bilemiyorum ama maddi açıdan size bir güç verecek ve rahatlayacaksınız. Bir kişiyle de ilgili seviyorsunuz ama bir karar vereceksiniz. Sanki sizin hayatınızda hem maddi hem manevi çöküşe uğratmış. Hep sizden gidiyor. Hani Bir şey alacak yetmiyor, işte şu kadar verir misin? Ya da sevgisiyle ilgili alakayı, ilgiyi göstermiyor ama bununla ilgili artık bir yol aşamasında ve karardasınız. Burada da bir insan var, sizin bu kararı vermenizi bekliyor. Siz bu kararı veriyorsunuz, yeni bir hayata doğru da yol alacaksınız. Bu sizin hayatınızda sanki böyle asalak olmuş diyebilirim. Yani sizi hem maddi hem manevi sömürüyor. Yani daha önce durumunuz iyiymiş, kendinize en azından yetiyormuşsunuz ama kredi, borç, harç sürekli bu insan yani sizi sömürmüş. Bundan uzaklaşıyorsunuz ama sizin peşinizi biraz bırakmayacak. Niye? Çünkü elindeki cevheri kaçıyor ama bundan kurtulacaksınız, onu söyleyeyim. Bir akrabadan da bir haberiniz var. Bir kadın akrabadan bir haber alıyorsunuz. Bu haber sizin yüzünüzü güldürecek. Eğer bekarsanız evlilik, bir malınız varsa almayla ilgili, akrabalarla ilgili, bunlarla ilgili güzel haberler alacaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.